Paylaşan değerli elmaslarımız, yıldız elmaslarımız, gözde elmaslarımız, yıldız gözde elmaslarımız, yıldız çifte elmaslarımız. Sizlerle gurur duyuyoruz. Allah hepimizin yolunu açık.
Yolculuğumuzda bize destek veren tüm e, sponsorluk hattımız Jaeger, Brit ve Nardone'ye teşekkür ediyoruz. Ve e, çok güzel işbirliği içinde olduğumuz Amway Türkiye yönetimine teşekkür ediyoruz. Amway Avrupa yönetimine teşekkür ediyoruz. Ve